Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağım. Yeni etkinlikleri biz oynuyoruz. Çift değil de oynasak. Arkadaşlar, kulüp az olduğu için 3 kişi. O yüzden yani kasmayacağız. Daha fazla kişi getireceğim, sonra kasacağız. Hatta ben zaten kasmak da istemiyorum. Neyse. Şimdi bunu boş verelim. Hangi karakter?
I am guided by the spirits.
Aslında çiftte daha da iyi oluyor. Aksesuarıyla. Bak, sesini kısayım biraz. Full ses. Yeter bu kadar. 5 saat sonra girer. Allah şükür başladık. Görmüyorduk karşı kimin nerede olduğunu. Aldık. Bir dakika, bir dakika. Kim var? Şeliyle şey var orada. Gitme gitme. Primo gel. Ya Rabbi. Niye buralardayız? Neyse, bekle. Ya bir de. Alamadık. Bu var, şu var. Tövbe bismillah. Abi ben ne yaptım? Şaka yapıyorsun. Abi takımı alıyorduk. Bir dakika, nerede olduğunu. Olduk. Aldık 15 yüklüğü. Güzel maçtı. Maalesef tekrar oynayamayamayacağım.
60, 18. Arkadaşlar neden bu kadar az? Neden 18'li olduğumu sormayın çünkü ben hesabı kaybetmiştim. Yani silmiştim daha doğrusu. Sonra da tekrar indirdim. Karşıma hesap çıktı. Yani o yüzden az. Özlemişim bir Brawl Stars. Colt oynayasım var. Ya da Shelly. Doğrusu bilemedim. Keşke bak yumurta açmak. Kızıl Şövalye Surge'de. Evet, Kızıl Şövalye Surge alacaktık. Alamadık. Surge bir kostüm istiyorum ya. Hangi karakteri alsak 5 saattir bulamayacağız sanırım. Angelo diyeceğim de Angelo da. Hani Angelo. Ama tek oynayacağım bu sefer. Arkadaşlar kulübü size adını göstereyim. Gelebilirsiniz. Bende bunlar mı vardı lan? Aldık. Allah ciğerim çok az. Bak hep robot başıma geliyor abi. Dur dur ciğerimi doldurayım. Nişan alınca ciğer dolmuyor. Ha bak robot. Başıma botlar mı çıktı? Haberim yok. Allah. Çok. Abi o yüklü. Tövbe. Yani Ecio buna dayanamaz. Gelme. Niye?
Bilek gücü. Arkadaşlar kulübün adını göstereyim. Kulübün adı 3 arkadaşları. Gelmek isteyen gelsin. Eski kulüp de 3 arkadaşlarıydı. Ama o kulüpte benim bir tane arkadaşım var. Birazcık beyinsiz. Ben kulüpten çıkmışım. Sonra tekrar geldim. Başkan yardımcısı olarak. Normalde ben başkandım. Arkadaşım da hesabı gitti. Dedim hesabını gelirse beni başkan yap. Hayır yapmayacağım dedim. Hayır yapmayacağım dedi. Ben de ne yapayım? Hem sinirlendim abi. Hem de o arkadaşım biraz beyinsiz, neyse. Söyleyeceğim bu kadardı. Kulübün adı 3 arkadaşları, gelmek isteyen gelsin. Biz 18'de gelmiştik ama şeyi alıyoruz. Aldık aldık doğru. <laughs> Şimdi kafa gitti. Şimdi alacağımız karakter Edgar asla olmaz. Edgar'a düşmek istemiyorum. Dynamike. Dynamike'le yapacağımı düşünmüyorum ama neyse. Yine bir şansımızı deneyelim. Arkada bir ses duyuyorsanız özür dilerim çünkü kardeşim bir açmış. Hep bak bu hatayı yapıyorum. Ben zıplamaya çalışıyorum. Çift yapabiliyorum. Ama diğerlerini yapamıyorum. Yani çift değil, ikili. Oluyor işte bak bazen de ha, çift yapabiliyorum da bazen de bir hata. Ya! Ha aldık. Ya da alamadık. Hayır ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ben Dynamite'le yapamayız dedim ama dedim hep pişman oldum.
Bizim en yüksek kupamız 74'tü. Sonra 4 kupa. Sonraki videoda da aşamalı kasalım. Şimdi alacağımız karakter I am Afraid of Trial. Videoda bari kulağa bakmasın ya. Yani şansım da başladık. Bir var. Botlar mı geldi? Şansı. Ya abi ya, şaka gibi. Aslında bak benim suçum, ben bir koyu almayacaktım abi. Yani botlara bile kaybediyorsam ben neyim abi? Ya Rab. Ulan daha yeni yeni etkinlik yaptık. Toplulukta gelmiş. Tekrar bot. Kardeşim işte şeyler işte. Yani sesten dolayı özür dilerim. Yok abi işte bak benim suçum. Ben diyorum abi benim suçum diye. Harbiden ben botum ya. Harbiden de ben bot. Yani bana gerçekten bot diyebilirsiniz. Harbiden de ben bot. Yalan değil abi, ben bot. Bizim Ege. Ege kulüpten Alperen attı biliyorum ama. Ege'yi tam videodayken istek attı ha. Arkadaşlar Ege bak daha yeni Brawl Stars'a başladı, neden? Anlamıyorum ya. Brock mu olsam ne olsam? Shelly. Account oynayacağız.
YBC Sargit. Ya YBC'nin iyi oynadığı söylenmez. Abiciğim boş boş aksesuar diye atıyorsun. Biri izliyor, acaba kim izliyor? Abi o hangi? Ha tanık şeyiz. Ya sandım Jela'ya çıktı tane alakaysa. Hala bir şey yapmadık ya. Abi ya YBC. Yok yok, kaybettik ya. Ha işte bak ben derim botum diye. Gel. Abi kırma. Arkadaşlar ben kendime yani boşuna bot demiyorum. Kaç kere diyorum bot ben. Yani gerçek diyorum. Yalan değil. Ne olsa biz hiç oynamıyorduk ya bu zamandır. Tabii. Egeciğim lakap kalsın lakap. Şu kupalı aldım diye sormayın. Botlar çıksın ama ben böyle şey. Ben boş boşuna toksikim abi. Harbiden kanka bazen bir şey yapamıyorum. Niye toksik oluyorum? Zaten Ege berbat oynuyor. Şaka şaka. O kadar da kötü değil. İlk defa Shelly ölüyor. İlk defa gördüm Shelly'nin ölmesini. Bu sırada Edgar. Aynen aynen aynen. Çünkü ben Edgar'la bayağı Ege'cim Allah seni. Tövbe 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 tövbe. Geri boş ulti.
Ya. Abi. Peki kanka bir şey yapsana. Piper'ı çekme. Piper'ı sakın çekme. Lazali'ye söylerim. Ben de Piper'a vurmayayım. Başkası öldürsün. Ya da hiç kimse öldürmesin. Shelly yapamayacak ki. Çekil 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 çekil. Okey. Ya ben böyle şey ta ay ata. Neyse bir şey yapmayacağım. Kazanırsak yapacağım toksikliğimi. Şurada baz var. Ege çekil Ege Ege. Yani harbiden biz boşuna bot demiyoruz. Ege senle oynadığıma pişman oldum ya. Abi rahatsız etmeye bas.
Da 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 da. Bu ne ya? Oo.
Yani boşuna bot dememişiz. Tekrar bakalım. Kim izliyor acaba? Ya Aks boşuna gitti. Neyse ben rahat bırakacağım. Abi işte Allah'ım. Abi var ya öyle korktum ki.
Tutsi ya da Sniper olsa alırdı ama biz asla. Abi adamlar 20'li 30'lu atlama yapıyor ya. Hatta adam direkt yürümüyor. Hep atlıyor.
Chocolate, chocolate, this is gonna chocolate, chocolate,
Atlayarak alıyor herkesi. Adam ben dünya birincisidir.
chocolate, chocolate,
Boşaks. La Piper almayacaktık. Sonrası kolay.
chocolate, chocolate.
Abiciğim bir dur.
Oha! Oha!
Şuradan bir Edgar atlıyormuş var ya. Kalp krizi geçirdim. 3
Oha!
alacak yok mu lan şunu?
Oha! Oha!
Oha!
Oha! Oha!
Şimdilik toksikliğimizi yapabiliriz.
Yusuf chocolate.
19.
Sipi sipi
Arkadaşlar son maç yapıp artık ben yeter diyorum. Son maçımızı da neyle yapalım? Bu son maçımız olsun yani yeter, yoruldum. Sonra zaten diğer videoda diğer videoyu ne yapacaktık unuttum bak. Hala gitmedi mi o? Gitmiş.
Arkadaşlar, bir sonraki videoda da ne yapalım? Sonra şey yapalım ya. Kulübe gelenlerle beraber video çekelim. Beraber oynayalım. Ya hayır ya. Neyse, sağlık olsun. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Bebeğin kulağı ne durumda bir tane?
Bugünlük bu kadardı. Herkese görüşürüz. Bay.